Merhaba arkadaşlar, biliyoruz ki Türk tarihinde birçok savaş vardır ve bu savaşlar birçok şeyin kederini değiştirmiştir. Biz de bu videomuzda Türk tarihinde en önemli savaşları bulduk ve video haline getirdik. Bu tarz videoların daha fazla gelmesi için kanala abone olmayı, videoya like atmayı, yoruma düşüncelerinizi yazmayı unutmayınız. Hadi videoya geçelim. Talas Savaşı Temmuz ayında yedi yüz elli bir yılında gerçekleşti. Malazgirt Savaşı yirmi altı Ağustos bin yetmiş bir yılında gerçekleşti ve Türklerin Anadolu'ya girişi başladı. Köse Dağ Savaşı üç Temmuz bin iki yüz kırk üç yılında gerçekleşti. Ankara Savaşı yirmi Temmuz bin dört yüz iki yılında gerçekleşti. bin dört yüz elli üç yılında olan İstanbul'un fethi altı Nisan yirmi dokuz Mayıs arasında gerçekleşmiştir ve bir çağ açıp bir çağ kapatan Fatih Sultan Mehmet'i de unutmayalım. Çaldıran Savaşı yirmi üç Ağustos bin beş yüz on dört yılında gerçekleşti. Mohaç Meydan Muharebesi yirmi dokuz Ağustos bin beş yüz yirmi altı yılında gerçekleşti. İkinci Viyana Kuşatması on dört Temmuz ila on iki Eylül arasında gerçekleşen bu savaş bin altı yüz seksen üç yılında gerçekleşti. Çanakkale Savaşı on sekiz Mart ile dokuz Ocak arasında gerçekleşen bu savaş bin dokuz yüz on altı yılında gerçekleşti. Kurtuluş Savaşı on dokuz Mayıs yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç yılında gerçekleşen bu savaş birçok şeyin kederini değiştirdi. Siz de bu tarz videolar istiyorsanız kanalıma girerek daha fazla bilgi edineceğiniz videolar bulabilirsiniz. Bu tarz videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yoruma düşüncelerinizi yazmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalıma girerek bilgi edineceğiniz videolar bulabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.